Herkese merhaba. Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Dünyama yeniden hoş geldiniz. Bugün size bağırsak çalıştıran, e, bağırsak dostu bir smoothie e, tarifi vereceğim. Biliyorsunuz ikinci beynimiz olan bağırsak sağlığı çok önemlidir. Her defasında bunu vurguluyorum zaten. Çünkü bağırsaklarımız sağlıklı değilse vücudumuz da sağlıklı değildir. Bunu lütfen unutmayalım. Bu yüzden bağırsak dostu ve bağırsaklarımıza iyi gelen e, yiyecekler tüketmeye özen gösterelim. Şimdi bugün yapacağım smoothie'de bunu isterseniz spor öncesi tüketebilirsiniz, isterseniz spor sonrası, isterseniz ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Yaklaşık iki üç saat kadar sizi tok tutacak bir smoothie'dir bu. Hemen tarife geçiyorum. Ee, şöyle kaselere böldüm malzemeleri. Bunun içinde iki kaşık e, yulaf var. E, bir çay kaşığı chia tohumu, bir çay kaşığı da keten tohumu ilave ettim. Bağırsaklar için çok faydalı üç besin bir arada burada. Önce bunu ekliyorum. Ee, sonra serotonin hormonunu en çok salgılayan ve bize mutluluk veren, bağırsaklarımız için de faydalı olan, daha doğrusu bütün bedenimiz için faydalı olan yarım dilim, yani küçük bir muz, ben bunu böldüm böyle dilimledim, muz ilave edeceğim. Ben de böyle evde yaban mersini vardı. Olsa da olur, olmasa da olur. Siz de varsa evinizde böyle ilave edebilirsiniz. Bunun yanında da tabii ki vazgeçilmezim kefir. Eğer e, laktoza karşı hassasiyetiniz varsa mutlaka laktozsuz olarak tüketin kefiri. Ama laktoza bir alerjiniz yoksa normal e, şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdi ben böyle göz kararı dolduruyorum kefirimi. Ağzını kapatıp böyle şimdi. Ve gördüğünüz gibi smoothie'miz hazır. Afiyetle içebiliriz. Ee, bunun böyle kapağı var. Ben bazen yürüyüşe giderken yanıma da alıyorum veya yolda arabada yanıma alıp içiyorum. Ee, yani ne yapıyoruz? Sağlıklı beslen, iyi yaşa.